Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden iplerimden, ipimden bahsedeyim size. E, Alize Diva kullanacağız. Yani şöyle ince bir ip kullanacağız. Tığ numaram da bir nokta yetmiş milim. Ya da elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, başlayalım. Şöyle zincir çekmekle başlayacağız. Ben şimdi modeli anlatabilmek için bir miktar zincir çekiyorum. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi belirlemeniz gerekecek. Eğer battaniye yapacaksanız bir metre zincir çekmeniz gerekiyor. Zincir çektiğim için şu an hızlı ilerliyorum. Hızlı örüyorum. Şöyle. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şimdi tığımın başına iki kez doluyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. İki kez doladım. Sıradakine geçtim. bir, iki, üç seferde çektim. İki kez doladım. bir, iki, üç seferde çektim. Bu sıramız bu şekilde üçlü trabzandan oluşuyor. Modelimizin dip kısmı. Daha sonra model kurulumuna geçeceğiz. Model dokuz ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Trabzanlarımızı yapacağız. Daha sonra üzerine modeli kuracağız. Evet, ben şimdi kamera arkasında e, trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle üçlü trabzanlarımı oluşturdum. Yani modelimizin dip kısmını oluşturmuş olduk bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum. İki kere doladım. Birinciye değil, birincinin trabzanı zaten zincir. İkinci trabzanıma batıyorum. bir, iki, üç. Şöyle üçlü trabzan yapıyoruz. İki kez doladım. bir, iki, üç.
Kenarı için beş tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, bakın şöyle kenar trabzanlarımı oluşturdum. İki zincirimi çektim. Yine iki kez tığımın başına doladım. Devam ediyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın tepesine battım. Bakın şu şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki. Kapatmıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar bir kere daha şöyle önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde üç tane trabzan yaptık, kapatmadık. Şimdi üç ilmeğimi bir kapattım, ikisini de bir kapattım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. iki kez doluyorum. Yine aynı yere bir, iki, üç seferde çektim. İki kez doladım. Aynı yere bir, iki, üç seferde çektim. İki kez doladım. Yine aynı yere bir, iki, üç seferde e, çektim ve kapatmadım gördüğünüz gibi. Şimdi üçünü birlikte kapatıyorum. Geri kalan ikisini de birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı işlem aynı yere. Üçünü bir, ikisini bir kapatıyoruz. Şöyle ilkini oluşturmuş olduk. Tığımın başını iki kere yine doluyorum. Evet, yine iki kez doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye şöyle geçtim. Önce bir, sonra iki, iki. Bu şekilde kapatmıyoruz. Tekrar bir kez daha yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın üç tane trabzan yaptık. Şimdi üç ilmeğimi bir, ikisini bir olacak şekilde kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başını iki kez doladım. Yine bir, iki, üç.
Üçünü bir kapatıyorum. İkisini bir. bir, iki, üç, dört ve beş. Zincirimi çektim. Tekrar aynı yere iki, üç. Kapatmıyoruz. Tekrar bir, iki, üç seferde çektim. Kapatmadım. Bakın şöyle üçünü bir, ikisini bir kapatıyoruz. iki zincir çektim. Tığımın başına iki kez doladım. Buradan bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. iki, üç, dört. Bakın şöyle göstereyim size. İki kere doluyorum. Sıradakine bir, iki, tekrar yapacağım. İpim ayrıldı. Devam ediyorum. bir, iki, üç seferde çektim. İki kez doladım. bir, iki, üç. Evet, bakın şöyle yine kenara beş e, trabzanımı, yani kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Bu şekilde modelimizi kurduk. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modeli çevirdim. Tığımın başına yine iki kez doluyorum. Birinciye değil ikinciye batıyoruz. İkincinin trabzanı zaten zincir. Tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. beş tane kenarı için. Evet, trabzanlarımı oluşturdum. bir, iki zincir çektim. Tığımın başına almıyorum. Buradaki zincirimin içine geçiyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğnemi oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın diğer zincirimin içine geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde devam edeceğiz. Hiç zincir çekmeden buradaki zincirimin içine geçtim. bir, iki, Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar. Yine bakın diğer zincirimin içine geçtim. Tekrar yedi tane sık iğne yapıyorum buraya. Evet, şöyle yedi tane sık iğnemizi oluşturduk. iki zincir çektim. Tığımın başına iki kez doluyorum. Tekrar kenardaki trabzanlarımın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. dört oldu. Bu da beş. Evet, ikinci sıramızı da şöyle göstereyim size. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonra model kendini tekrar edecek. Nasıl devam edeceğimizi göstereyim size. Model zaten bu şekilde iki sıradan oluşuyor. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. İki kez doluyorum. Birinciye değil ikinciye battım. bir, iki, üç kere de çektim. Evet, kenar trabzanlarımı oluşturdum. bir, iki zincirimi çekiyorum. Tığımın başına aldım. İki kez yine. Bakın burada e, bu sefer modeli buraya kuruyoruz. Buradaki zincirin içine önce bir, sonra iki, sonra iki. Kapatmıyoruz. İki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde yine bu şekilde bırakıyoruz. Tekrar yapıyorum burayı. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde üçünü birlikte kapattım. Geri kalan ikisini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başını iki kere doluyorum. Tekrar aynı yere bir, iki, üç. Aynı işlem. Üçünü bir, ikisini bir kapattık. iki, üç, dört, beş zincir, iki kez doladım. iki, üç seferde çektim ama kapatmadım. Yine devam ediyorum.
Bakın şöyle üçünü bir, ikisini bir kapattım. Bu şekilde. Tekrar iki kez doluyorum. Bakın e, arada hiç zincir çekmeden direkt buraya geçiyorum. bir, iki, üç seferde çektim. Yine aynı işlem. Dediğim gibi model bundan sonra kendini tekrar ediyor. Şöyle üçünü bir, ikisini bir kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki kez doladım. Aynı yere yine battık. bir, iki, üç seferde çektim. Kapatmadım. Tekrar sardım. bir, iki, üç. Üçünü bir, ikisini bir kapattık. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ben modeli şimdi büyük bir parçada denemiştim. Şurayı da tamamlayalım. Onu göstereyim size. Orada modelimiz daha da iyi anlaşılıyor zaten. Evet, bakın model bundan ibaret arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet, bu da modelimin daha büyük hali. Şöyle bakın. İki taraftan da göstereyim size modeli. Gayet şık, yapımı gayet kolay bir model. Çok çabuk başa giden bir model. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen birazcık onlardan bahsedeyim size. Şöyle ekrana biraz. Bu modelden yelek yapabilirsiniz. Battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Yine çocuk örgülerinde yelek yapımında kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir model. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.